Merhaba, hapier WİTH ÇETİN kanalına tekrar hoş geldin. Bugün bir telkin videosu izleyeceksin ve bilinçaltını bir şekilde programlama durumuna gireceğiz. Bunun için senin gözlerini kapaman ve benim 100 yıl önce Doktor Coue'nun hastalar üzerinde birebir kullandığı bir telkin konuşmasını, onun birkaç telkin konuşması var. Bunlardan en ünlü olanı, hastalar gözlerini kapatıyor ve bu telkin videosunu dinlendiğinde fiziksel acıları, fiziksel ağrıları ve depresyonlarının ve hatta başka rahatsızlıklarının zamanla azalıp yok olduğu görülüyormuş. Dolayısıyla denemeye değer. Doktor Coue'ya göre bu telkin videosunda dinleyeceğin şeyleri sadece gözlerini kapatıp, rahatlayıp dinlemen bile rahatsızlıkların gitmesinde, giderilmesinde faydalı olabilir. Zira kalan işi bilinçaltı hallediyormuş. Hazırsan başlıyoruz. Buradaki konuşmaları Doktor Coue hastalarına birebir yapıyor. Dolayısıyla onun dilinden konuşacağım. Bunun için rahatlaman ve şu anda olduğun yerde en rahat pozisyonda gözlerini kapaman yeterli. Otur ve gözlerini kapa. Seni uyutmayacağım çünkü buna gerek yok. Yalnızca gözlerini kapamanı istiyorum. Geri kalanı bilinçaltın halledecek. Dikkatinin çevrendeki herhangi bir objeye kaymaması için gözlerini kapa. Şimdi söyleyeceğim her sözcüğü zihnine yerleştir. Bu sözler zihninde yer etsin, orada kazınsın ve orada iz bıraksın. İrade ya da bilginin dışında, tamamen bilinç dışı bir biçimde itaat edecek şekilde onları özümse. Hem kendin ve hem de tüm bedenin onlara itaat etsin. İlk olarak her gün ve günde 3 kez, yani sabah, öğlen ve akşam, tıpkı normal öğünlerde olduğu gibi kendini aç hissedeceksin. Bu durumda kendi kendine şunu söyle. Yiyecek bir şeyler bulabilmek ne güzel. Sonra aşırıya kaçmadan yemeğini yiyeceksin ve tadını çıkartacaksın. Yediklerini ağzında yeterince çiğnemeye artık özen göster. Böylelikle onu kolayca sindirebileceksin. Bunu yapınca da artık miden ya da bağırsaklarında hiçbir rahatsızlık ya da sancı hissetmeyeceksin. Bedenin onları güce, enerjiye ve kısaca artık yaşama dönüştürecek. Dengeli bir biçimde beslendiğin için artık boşaltım fonksiyonların da normale dönecek. Bunun için herhangi bir ilaç kullanmak zorunda kalmayacaksın. Bu ihtiyacını da her normal insan gibi karşılayabileceksin. Her gece istediğin saatte yatağa gidip sabah uyanmak istediğin saate kadar güzelce uyuyabileceksin. Uykun derin, sakin ve huzurlu olacak. Kabus görmeyeceksin. Uykundan uyandığında artık kendini iyi, mutlu ve yaşam enerjisiyle dolmuş hissedeceksin.
Şimdiye dek zaman zaman depresyona girmiş, umutsuzluğa kapılmış ve her şeyin olumsuz yönünü görüp kendini üzmüş olabilirsin. Artık buna bir son vereceksin. Her şeyin olumsuz yönünü görmek, kendini üzmek ve depresyona girmek yerine kendini mutlu hissetmeyi seçeceksin. Şimdiye dek yani özel bir nedeni olmadan depresyona girmiş olabilirsin. Bundan böyle artık özel bir nedeni olmaksızın mutlu hissedeceksin. Kaldı ki üzülmene ve depresyona girmene neden olabilecek o şey gerçek bir neden olsa dahi artık bunu kolayca atlatabileceksin. Sabırsızlık ve hoşgörüsüzlük gibi kötü özelliklerin üstesinden geleceksin. Artık sabretmeyi ve kendine hakim olmayı başaracaksın. Şimdiye dek seni öfkelendiren, rahatsız eden ve endişelendiren şeylere daha farklı bir gözle, daha sakin bir gözle bakmayı öğreneceksin. Bu tür şeyler karşısında artık soğukkanlılığını koruyabileceksin. Zaman zaman kötü ve zararlı duyguların etkisinde kalmış, korkulara kapılmış ya da çevrendeki insanlara düşmanlık ve kin beslemiş olabilirsin. Ancak tüm bunlar şu andan itibaren imajinasyonundan teker teker kaybolup gidecek. Tıpkı birer bulut gibi artlarından bakıp yok olduklarını göreceksin. Tıpkı bir kabustan uyanır gibi onlara ihtiyacın olmadığını bildikleri için hayatından çıkıp uzaklaşıp gidecekler. Ve bundan böyle tüm bunların yanı sıra vücudun her organı kendi fonksiyonlarını sağlıklı bir biçimde gerçekleştirecek. Kalbin düzenli atacak. Kan dolaşımın düzenli olacak. Akciğerlerin, miden, bağırsakların, karaciğerin, safran ve böbrek fonksiyonların yavaş yavaş normale dönecek. Ve artık kısa zaman içinde hepsi normal fonksiyonlar içinde sağlıklı çalışacak. Herhangi birinin fonksiyonunda bir anormallikle karşılaştığında sorun her geçen gün azalıp birdenbire yok olacak. Organların tekrar normale dönecek. Vücudun herhangi bir yerinde ortaya çıkacak başkalaşım ya da yaralar da kısa zaman içinde tamamıyla son bulacak. Ve emin ol sonunda sağlığına çabucak kavuşacaksın. Son derece önem taşıyan şu konuyu da belirtmeliyim ki kendine güvenini yitirdiğini hissettiğinde bu güvensizlik hissi yavaş yavaş azalacak ve yerini artık güven duygusuna bırakacak. Çünkü hepimizin içinde bulunan o büyük gücü, bilinç altındaki o büyük gücü hissedebileceksin artık. Zira bu güven duygusu hepimizin zorunlu ihtiyacı. O olmadan hiçbir şey gerçekleştiremeyiz. Ona sahip olduğumuzda ise mantık sınırları içinde gerçekleştiremeyeceğimiz hiçbir şey kalmaz. Bundan böyle kendine güveneceksin ve bu güven duygusu sana istediğin ya da yapman gereken herhangi bir şeyi, her şeyi yapabilme gücü verecek. Mantık sınırları içinde artık bir şey yapmak istediğinde ya da bir şey yapman gerektiğinde her zaman için onun kolay olduğunu düşün. Zor, imkansız, yapamam, beceremem, benim gücüm aşar gibi ifadeleri artık sözlüğünden çıkaracaksın. Bundan böyle ihtiyacın olan tek ifade şu: Kolay ve bunu başarabilirim. Kolay olduğunu imgelediğin her şey başkalarına zormuş gibi gözükse de sana kolay gelecek. Telkinlerinin sonuna geldiğinde Doktor Coué bir de özetleme yaptığından bahsediyor. O özeti de şimdi sana vermeye devam edeceğim. Gözlerin kapalı ve duruma devam ediyoruz. Finaldeyiz şu anda. Velhasıl her anlamda, yani hem fiziksel hem zihinsel ya da ruhsal açıdan artık kusursuz bir sağlığa kavuşacaksın. Şimdiye kadarkinden çok daha sağlıklı olacaksın. Şimdi 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde gözlerini açacaksın ve şimdiki pasif konumundan çıkacaksın. Hiçbir uyuşukluğun kalmayacak ya da yorgunluk hissetmeyeceksin. Kendini güçlü, sağlıklı, dinç ve yaşam dolu hissedeceksin. Aynı zamanda neşeli ve her açıdan mutlu olacaksın. 1, 2 ve 3. Velhasıl sevgili arkadaşım, seni kutlarım. 100 yıldır kullanılan bir telkin tedavisini dinlemiş, birebir dinlemiş oluyorsun. 100 yıldır bu şey, yani 100 yıldır var bir şekilde programlarda, kitaplarda, velhasıl videolarda bir yerlerde var olduğuna ve bugünlere ulaştığına göre ve bunu bir çok önemli bir telkin, kendine özgü coue yöntemi ya da coueism gibi bir yöntemi olan bir bu kadar ünlü ve büyük bir adam, kitapları olan bir adam bunları söylüyorsa ve 100 yıl sonrasında bunlar ulaştıysa bir işe yarıyor olmalı. Velhasıl bunların işe yarayıp yaramadığını yakında göreceksin. Dolayısıyla ilk tedavini almış oluyorsun. Coue'ya göre bu videoyu, bu telkini yani bu videoyu aralıklarla, gittikçe açılan aralıklarla dinlemen gerekiyor. Belki bugün dinledim, akşam bir daha dinleyeceksin ama yarın değil. Zaman açacaksın, öbür gün ya da diğer gün dinleyeceksin. Yani aralıkları her defasında açarak dinlemen bilinçaltını programlaman açısından daha olumlu sonuçlar veriyormuş. Ta ki tamamen mutlu, huzurlu inşallah hissedene kadar. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kal.